İsmail, U14'te şampiyon oldunuz.
Bilmek.
Denizli şampiyonu.
Evet.
Son final maçında golü de sen kaydettin. Son saniyede maç bitti. Neler söylemek istersin?
Ondan önce çok kritik bir pozisyon kaçırmıştım ama takım olmak bunu gerektirdiği için bütün takım arkadaşlarım bana çok destek vermişti. Free kick'i kullanmadan önce herkes demişti bitmedi sakın üzülme demişlerdi. Atacaksın demişlerdi. Free kick kullandığı anda arka direğe koşu yapmama gerektiğini söyledi Ömer arkadaşım. Gittim ve Emre'nin kafa vuruşunda golü tamamladım. Biz o şampiyonluğu olmak için çok çabaladık. Tüm arkadaşlarımla birlikte hedefimiz buydu. Evet, hedefimizi de başardık. Sonraki hedefimiz Türkiye şampiyonluğunda bölgelerde iyi bir derece elde edip şampiyon olmak. Hem orada kendimizi daha iyi tanıtıp daha iyi yerlere gelebiliriz.
Senin hedefin ileride?
Benim hedefim de iyi bir futbolcu olmak.
Peki örnek aldığın futbolcular var mı?
Kenan Yıldız.
Peki başarılar.
Teşekkür ederim.